Gençler merhabalar. Tekrar 18. soruyla devam edelim. Şimdi diyor ki 10 öğrencinin bulunduğu bir sınıfta 3 gün süren bir okuma etkinliği yapılmıştır. Bu etkinlikte her öğrenciye okumaları için her gün bir kitap verilmiştir. Şimdi her kitap, bakın burası çok önemli. Her kitap etkinlik boyunca en fazla 2 gün kullanılabildiğine göre diyor. Kullanılan kitap sayısı en az kaçtır? Gençler burada 3 günde toplam 30 defa, bakın defa diyoruz, 30 defa öğrencilere kitap verildiğini düşünelim. Şimdi burada her kitabı 2 gün boyunca verebiliyor. Yani 2 gün verebiliyor. Yani bu şu anlama geliyor. Yani bir kitabı 2 defa ne yapabiliyor? Öğrenciye verebiliyor. Şimdi bunun için de ne olması lazım? En az 15 tane kitap olması lazım, değil mi? Dağıtımını da yapabilirsiniz gençler isterseniz. İşlemsiz çözülebilecek bir soru, cevap direkt C. Şimdi 19. soruda şöyle diyor. Bir otelde 2021 ve 22 yıllarının Mart, Nisan, Mayıs aylarında konaklayan müşteri sayıları incelenmiş. 2022 yılının bu 3 ayında konaklayan müşteri sayısının 2021 yılının aynı ayında konaklayanlara göre yüzdelik değişimi aşağıdaki sütun grafiğinde verilmiştir diyor. Şimdi 2022 yılında sütun grafiğini vermiş gençler, değil mi? Bir önceki yıla göre artış ya da azalışları gösteriyor. Şimdi o zaman biz şöyle diyelim. Mesela 2001 diyelim Mart, Nisan, Mayıs. Bir de 2022 Mart, Nisan, Mayıs diyelim. Şimdi 2021 Mart'ın da 100A, 100B ve 100C olduğunu düşünelim bunun. Yani gelen konaklayan müşteri sayısının. Şimdi bir kere 2022 yılında bakın buraya dikkat ederseniz %20 bir artış olmuş, 120A diyelim. Peki burada ne olmuş? %20'lik bir azalış 80B'ye düştü. %40'lık bir artış 140C'ye çıktı. Şimdi buradan da şunu düşünelim. Diyelim ki <clears throat> bakın şurası önemli, diyor ki 2022 yılında bu 3 ayın her birinde konaklayan müşterilerin sayısı 2021 yılının aynı ayına göre eşit sayıda değişim göstermiştir. Eşit sayıda değişim gösterdiyse gençler bu ne demek? Şimdi 20A buradaki değişim miktarı, buradaki 20B, buradaki nedir? 40C. Aynı sayıda değişim, eşit sayıda değişim gösterdiyse 20A, 20B'ye, o da 40C'ye eşit olmak zorunda. Böldünüz 20'ye hepsini, orantı sabiti 2K dediniz. 2K, 2K, K, A, B, C sırasıyla olacak. Şimdi buradan da şunu düşünelim. Bir kere diyor ki dairesel grafikte mavi renkli bölgenin belirttiği ayda otelde konaklayan müşteri sayısı 60 olduğuna göre demiş. Biz şimdi bunu şöyle yapalım. Burada gençler ne yapacak? 360 derece. Yani burada şunu düşünebilir miyiz? Şimdi sırasıyla ne yaptınız? 2K, 2K ve K yerine yazdığınız zaman ne olur? 240K Mart'ta. Peki Nisan'da ne olacak?
B yerine ne yazdık? 2K yazdık. 160K gelecek. Mayıs'tan olacak. 140K gelecek değil mi? Bu neydi? C direkt K'ya eşitti. Toplam 540K oldu. 540K'yı 360 dereceyle gösteriyor. Peki burada nedir? 160 derece gençler baktığınız zaman en fazla olan ifade ediyor. Demek ki gençler bu neymiş? Mart. O zaman buradan 240K neye eşit? 60'a müşteri sayısını biliyoruz buradan. Şimdi K buradan ne geliyor? 1 bölü 4 geliyor. Peki bize neyi sormuş? 2021 yılının Nisan ayında kaç müşteri konaklamış? Yani B'yi bulmamız gerekiyor. Şimdi B neydi burada? 2K'ydı. K'yı ne bulduk biz? 1 bölü 4 bulduk. O zaman B buradan ne gelir? 2 çarpı 1 bölü 4'ten 1 bölü 2 gelir. 2021 Nisan'ında 100B kişi gelmişti. 100 çarpı 1 bölü 2'den de cevap ne gelecek? 50 bulunacak gençler. Durum bu. Şimdi 20. soruya bakalım. 20. soruda diyor ki bir tur firması Bodrum Fethiye şehirlerinde bulunan otellerden birini rastgele seçmek isteyen bir müşterisine her iki şehirden de belirli sayıda otel öneriyor. Ancak Fethiye, yani şöyle diyelim mesela Bodrum'dan X tane, Fethiye'den Y tane diyelim. Daha sonra diyor ki ancak Fethiye şehrinden önerilen 9 otelin kapasitesi dolu olduğu için firma bu otellerin yerine Bodrum şehrinden 9 otel daha öneriyor. O zaman buradan şu olur gençler. X tane vardı. Bunun sayısı X artı 9'a çıktı. Y taneydi. 9'u zaten dolmuş burada değil mi? Rezervasyon mu diyor? Ne diyordu? Daha ne demişti burada? Kapasitesi dolu olduğu için diyor. 9 otelin. Tamam. 9 otel de buradan gitti. Ne yaptı? Y eksi 9'a düştü. Ama dikkat ederseniz toplam önerilen otel sayısı ne yaptı? Değişmedi. Şimdi burada ne demiş bize? Bu değişim sonucunda müşterinin seçeceği oteller içinde Bodrum şehrinde olanların oranı %25'ten 40'a çıkıyor. Demek ki gençler ilk durumda neydi? %25'ti. Bodrum ne yaptı? X tane otel önerildi. Toplam otel sayısı X artı Y. Neye eşit? Bu oran 25 bölü 100'e yani 1 bölü 4'e eşit. Buradan düzenlediğiniz zaman Y'yi 3x olarak buluyorsunuz. Peki şimdi %40'a çıkıyor diyor. Son durumda nedir? Bodrum'dan önerilen toplam otel sayısı X artı 9. Peki toplam tüm otellerin sayısı Bodrum Fethiye X artı Y. Bu oran neymiş? %40 yani 2 bölü 5'e denk, bu da eşit. Peki bunu düzenlediğiniz zaman ne oluyor? Gençler 2y eksi 3x 45 olarak bulunuyor. Şimdi y yerine 3x yazdığınız zaman burada ne oluyor? X 15 geliyor. 15'i de yerine yazın. Y ne geliyor? 45 geliyor. Diyor ki bu tur firmasının müşteriye başlangıçta Fethiye şehrinden önerdiği otel sayısı kaçtır? Gençler zaten ona biz y demiştik. Ne oldu? 45 olarak bulundu. Şimdi şuraya bakalım. Sayıları vermiş gençler. Yukarıda aritmetik ortalama medyandan bahsetmiş. Şimdi diyor ki Bu kartlar üzerindeki sayıların oluşturduğu veri grubunun aritmetik ortalaması ile medyanını eşit hale getirmek için kart numarası doğal sayı olan iki kart eklemek yeterli diyor, değil mi matematik öğretmeni? Tamam, ne yaptı? Aritmetik ortalamayla medyanı eşit hale getirdi. Peki matematikçinin söylediği iki karttan birinin numarasının 6 olması durumunda gençler 6'yı ne yaptık? Buraya yazdık. Şimdi öteki kart için elimizde 3 tane durum var. Bakın aritmetik ortalama basit nedir? Eklenecek karta x diyelim. O zaman buradan ne olur? 166 artı x bölü toplam kart sayısı 7 aritmetik ortalamayı verdi. Şimdi bu 20'ye aritmetik ortalama 20'ye 30'a ve x'e eşit olabilir. Sebebi nedir gençler? Medyandan geliyor. Nasıl? Şimdi baktığınız zaman burada 7 tane olacak. Sol tarafa eklediğiniz zaman, bu tarafa eklediğiniz zaman o x kartının ne olur? Bunu ortanca sayı değil mi? 7 tane olacak ya. 4. sayı ne olacak? 20. 20 olabilir. Sağ tarafa eklediğiniz zaman 30 olabilir değil mi? Bakın burada ortada 30 kalır. Peki şu son durum nereden geliyor? Gençler aritmetik ortalamasının kendisini direkt ne yapabilir? Bir kart olarak ekleyebilir buraya. Tam ortaya değil mi? Şimdi buradan gençler sırasıyla çözelim. 166 artı x bölü 7 20'ye 30'a ve x'e eşitledik bakın. 20'ye eşit yani sola attığımız zaman yeni eklenecek kartı x eksi 26 geliyor. Bu olamaz. Neden? Eklenecek sayılar doğal sayı diyor. Bunu attık. Şimdi gelelim sağ ekleme durumuna. O zaman buradan ne olacak? X 44 gelecek. Doğal sayıdır ama biz şunu da inceleyelim. Diyelim ki tam ortaya attı. O zaman ne olacak? Buradan x 27.6 gibi bir değer geliyor. Ama bu nedir? Doğal sayı değildir. Dolayısıyla ne olur? Bu da sağlamaz değil mi? Doğal sayı olmadığı için sadece 44 var. 4 artı 4 de ne olacak? Eskiden beri 8 gelecek değil mi? Şimdi gençler diyor ki Bora çalıştığı şirketin toplantısına yetişmek için evinden şirketine doğru arabasıyla yola çıkıyor. Gençler şimdi bunun başlangıçtaki hızı ne? 60. Yolun tamamına 60T diyelim. Peki bu ne yapar? 15 dakika ne yapıyor? Cep telefonuna mesaj geliyor. 15. dakikaya kadar ne yapar? Saatin 4'te 1'i. O zaman hızın da 4'te 1'i. 15 kilometre ne yaptı? Yol aldı. Geriye ne kaldı? 60T eksi 15 kilometre yol kaldı. Peki buradan ne yapacağız? Şimdi saat ve dakikalar gençler verildiği zaman mutlaka birini diğerine çevirin. Yani burada ne yapacağız? Diyor ki 15. dakikasında diyelim ki bu adam 60T niye dedik? T dediğimiz şey aslında varmayı hesap ettiği süre. Peki diyor ki 15. dakikasında cep telefonuna mesaj geldi. 15 dakika buradan ne yaptı? Harcadı. Diyor ki gelen mesajla toplantı saatinin yarım saat öne alındığı öğreniyor. Yarım saat öne alındığını öğreniyorsa ne yaptı? 30 dakikada buradan kaybetti. Ama ne yaptı? Toplantıya ne yaptı? 10 dakika geç kaldığı için 10 dakika buradan kazandı. Yani totalde gençler nedir burası?
45 eksi 45 artı 10 35 dakika ne yaptı? Kaybetti değil mi? Bunu ne yapalım? Saate çevirelim. 35 bölü 60 saat gelir bu. O zaman kaybettiği süreyi de ne yapalım? Hesapladığı süreden çıkaralım. Şimdi 60t eksi 15 bölü 90 ne yapıyordu bu? Hızını 30 artırırsa 60'tı 90'a çıkardı. Geçen süreyi verdi. Peki vardığı süreyi hesaplamak için hesapladığı süreden ne yaptı? 35 bölü 60 saat zarar etti. O zaman t eksi 35 bölü 60'a eşit olmalı bu. Gençler denklemi çözdüğünüz zaman bakın kontrol edebilirsiniz. Şu geliyor. 8t karşıya attınız 4t eşit. Bunu da bu tarafa aldınız 5, 4t 5, t eşittir 5 bölü 4 geliyor. Şimdi toplam yola ne demiştik biz? 60t demiştik. T 5 bölü 4 ise 5 bölü 4 çarpı 60 da neyi verecek? 15 çarpı 5'ten 75'i verecek. Cevap neymiş? Denizli'ymiş. Şimdi şuna bakalım. 23. soruda diyor ki Ayten ile kendisinden 10 yaş küçük olan kardeşi Ceyda arasında aşağıdaki konuşma geçmiş. Diyor ki ikimizin, Ayten söylüyor bunu. İkimizin bugünkü yaşları toplamı benim çocuklarımın bugünkü yaşları toplamının 5 katına eşittir. Şimdi arada 10 yaş fark var ve Ayten nedir? Ceyda arasında Ayten ile kendisinden 10 yaş küçük Ceyda. Şimdi Ceyda 10 yaş daha küçük. Ceyda'ya x dersek ne olacak? Ayten x artı 10 olacak. Şimdi Ayten'in çocukları ÇA ile gösterelim. Diğeri de kimdi? Ceyda. Ceyda'nın çocuklarını ÇC ile gösterelim. Gençler burada şunu yapalım. Diyor ki ikimizin bugünkü yaşları toplamı. İkisinin toplamınız 2x artı 10 bölü 5 ne yapacak? Ayten'in çocuklarının yaşları toplamını verecek değil mi? Öyle demişti. 10 yıl sonra senin yaşın. Şimdi gençler 10 yıl sonra Ayten'in yaşı ne olacak? Bunu Ceyda Ayten'e söylüyor. X artı 20 gelecek. X artı 20 ne diyor? 10 katına eşit olacak. Bölü 10 o zaman gençler neyi verir? Ceyda'nın çocuklarının yaşını verir değil mi? Peki diyor ki Ayten'in çocuklarının bugünkü yaşlarının toplamı Ceyda'nın çocuklarının bugünkü yaşları toplamının 3 katı olduğuna göre. Madem 3 katı o zaman 2x artı 10 bölü 5 ne olacak? X artı 20 bölü 10'un 3 katı olacak. Burada bunları karşılıklı sadeleştirelim. 2 kalsın. 2'yi karşıya attık. 4x artı 20 3x artı 60'a eşit. 3'ü de dağıttık. X buradan 40 gelir. Peki neyi soruyor? Ayten'in bugünkü yaşı. X artı 10'dur. 40 artı 10'dan ne gelir? 50 cevap Adana olacak gençler. Şimdi 24. soruda şunu söylemiş. Bir eczacı deposunda 1'den 8'e kadar numaralandırılmış. Aşağıdaki gibi gençler bu birazcık işlem kalabalığı var. Aslında çok da yok ama biraz amele sorusu. Aşağıdaki gibi 8 çekmeceli özel bir ilaç saklama dolabı bulunmaktadır. Dolaptaki her çekmecenin iç sıcaklıkları birer tam sayıya eşit. Tamam. Şimdi çekmecelerin iç sıcaklıkları ile ilgili şunlar biliniyor. En alttaki ve en üstteki çekmece hariç kalan çekmecelerin her birinin iç sıcaklığı bir altındaki ve bir üstündekilerin toplamı kadar. Gençler o zaman buradan şunu yapalım. Şurada görünüyor mu? A, B, C, D, E, F, G, H. Sırasıyla sıcaklıklarını yazdık. Şimdi adam diyor ki Tüm çekmecelerin iç sıcaklıkları toplamı 4. Bunu kullanırız, dursun. Gençler burası A dediğimiz zaman şimdi 2'ninki ne olacak? 2 numaralı, yani B neye eşit olacak? A artı C'ye. Yani bir altındakine bir üsttekine. Buradan işlemleri takip edebilirsiniz. Sürekli ne yaptık? En üstteki ve en alttaki dışında bir alttakini ve bir üsttekini topladık. Onun sıcaklığı neyse ona eşitledik. Şimdi buradan da şunu yapalım gençler. Bunu bir kere taraf tarafa topladığınız zaman elde edeceğiniz ifade, bakın burada G'ler birbirini götürüyor. Burada F'ler götürüyor. Burada E'ler götürüyor. Burada D'ler götürüyor. C'ler götürüyor. Burada B'ler gitti. Yani sağ tarafta ne kaldı? 0. Sol tarafı topladığınız zaman 2A artı C, D, E, F, G, H. Şimdi bunların toplamı bakın nedir? Toplamından burada bir tane fazla A var. Toplamı 4 ise o zaman ne kaldı buraya? 4 eksi A dersek bu ne olur? Yine 0'a eşit gelir. Gençler A buradan neymiş? 4. Şimdi A 4 ise bakın bize diyordu ki 2 numaralı çekmecenin iç sıcaklığı 1 derece. 2 numaralı çekmece neydi? B idi. Demek ki buradan B nedir? 1. A'yı kaç bulduk? 4. O zaman buradan ne olacak? Gençler ne yapabiliriz? C'yi bulabiliriz. C ne gelecek? Eksi 3 gelecek. Bakın şurada gördüğünüz ifadede F'yi bulana kadar ne yapıyorsunuz? Bir öncekini ve bir sonrakini yerine yazıyorsunuz gençler. Kontrolünü buradan yapabilirsiniz. En son G ne geliyor buradan? 2 geliyor. G dediğimiz zaten neydi? 6 numaralı dolabın iç sıcaklığıydı. O zaman ne olacak gençler? Buradan 2 derece olarak bulunacak değil mi? Cevap Denizli olacak. Şimdi <clears throat> diyor ki bir balıkçı tuttuğu palamutları her kasaya 6 tane koyması durumunda 8 palamutun artacağını hesaplıyor. Eğer bir kasaya 6 tane kalan kasalara 8'er tane olacak şekilde yerleştirme yapılsaydı elindeki kasaların 5'inin boş kalacağını fark ediyor. <coughs> Özür dilerim. Şimdi bunu hemen bir sayıya dökelim. Kasa sayısı x olsun gençler. Diyor ki 6 tane, her kasaya 6 tane koydu. O zaman ne yapıyor? 8 palamut artıyor. Yani 6x artı 8 tane balık var. Yine ikinci durumdan balık sayısını hesaplayalım. Gençler bir kasaya ne yaptı? Özür dilerim. Burada ne diyor? Bir kasaya tamam 6 tane koydu. 6 artı. Şimdi geriye ne kaldı? X kasa varsa x eksi 1 tane kasa kaldı. 5'i de boş ve bu dolu olanların tamamı nedir? X eksi 6'dır. Hepsinde 8 tane palamut var. O zaman şimdi ne olacak? Bu da yine bize balık sayısını verecek. Balık sayısı ikisi de aynı sayı zaten. O zaman birbirine eşitleyelim. X buradan ne geliyor? 25. Toplam balık sayısını sormuş. Palamut sayısını. O zaman 6 çarpı 25 artı 8'den de ne olacak? Toplam palamut sayısı 158 gelecek gençler.
26'ya geçelim. Şimdi 26'da durum şu. Demiş ki bir odanın dikdörtgen biçimindeki zemini şekilde gösterilen düzende 3 eşit fayans kullanılarak boşluk kalmayacak biçimde tamamen doluyor. Şimdi kırmızı, sarı, maviler var. Diyor ki zeminin tamamı kaplandığında kullanılan kırmızı fayans sayısı. Gençler kırmızı fayans sayısı neymiş? Sarı fayans sayısından 2 fazla. O zaman buna x dersek bu ne olacak? X artı 2. Mavi fayans sayısından 9 fazladır diyor. X artı 2'nin 9 eksiği ne olacak? X eksi 7. Şimdi burada şunu yapalım. Bakın en üstte ve en altta eşit sayıda kırmızı ve sarı kullanılıyor. Bir ikincisi gençler şu olmalı. Şimdi bunu ne yapacağız? Toplam kullanılan kırmızı ve mesela şöyle anlatalım daha basit olsun. Şimdi buradaki uzunluk ne olacak? Bir kenar uzunluğu 40. Burada sarının bir kenar uzunluğu 60 değil mi? Mavinin bir kenar uzunluğu 80. Peki gençler buradan ne olur? 80 çarpı x eksi 7 nedir bu? Mavilerin uzunluğu. Peki 40 çarpı x artı 2. 40 çarpı x artı 2 nedir? Kırmızıların uzunluğu değil mi? Toplam uzunluk. 60x. Şimdi 60x de nedir? Sarıların uzunluğu. Bakın bir kenarı neydi? 60 birim ya da santimetre neyse. Şimdi altta ve üstte ne yapacak? Eşit sayıda kullanıldığı için gençler ne yapalım? Bunu ikiye bölelim. Yani aslında biz şunu bulmuş oluyoruz. Şunun uzunluğu bunun uzunluğuyla bunun uzunluğunun toplamının yarısına eşit ki birini bulalım değil mi? Birini eşitleyelim. O zaman buradan bu denklemi çözdüğünüz zaman gençler elde edeceğimiz şey şu. Bunu dağıttık içeriye. İşlemleri takip edebilirsiniz. Buradan ne geliyor? 30x, 600x buradan 20 geliyor. Peki bize neyi soruyor? Zemini kaplamak için toplam kaç fayans kullanılmıştır diyor. Gençler toplam kullanılan fayans sayısı 3x eksi 5 olacak. Nerede? Burada. X yerine de 20 yazdığınız zaman 60 eksi 5 ne olur? 55 gelir. Cevap neymiş? Ceyhan'mış. 27'ye bakalım. 27. soruda diyor ki iki aşamalı para aktarma işleminin ilk aşamasında A kasasından belli bir miktar para B kasasına, ikinci aşamasında B kasasından belli bir miktar para A kasasına aktarılmış. Her aşama sonunda aktarılan para kasadaki para miktarını iki katına çıkarmış diyor. Gençler ilkinde bu A, bu B diyelim. Şimdi bunu iki katına çıkarmak için A'dan B kadar almalısınız. Burası 2B olsun. Burada A eksi B kaldı. Şimdi bunun iki katı 2A eksi 2B. Yani buradan bir A eksi B'yi ne yapacak? 2B'den alacak. Çıkardığınız zaman 2B'den 3B eksi A geliyor. Peki şimdi A eksi B nedir? 2400. Bunu nereden biliyoruz gençler? 2A eksi 2B 4800 diyor. Kasadaki para miktarı eşit. O zaman A eksi B 2400 gelir. 3B eksi A da nedir? 4800'e eşit burada son durumdaki para. Topladığınız zaman buradan ne geliyor? B gençler 3600 geliyor. B'yi yerine yazarsanız A'yı da ne buluyorsunuz? 6000 buluyorsunuz. Zaten bize A kasasında kaç lira vardır diyor başlangıçta gençler. Cevap ne olacak? Ceyhan olacak.
28. soruda yapmamız gereken şey şu. Bir restoranın internet sitesi üzerinden bir gün boyunca toplam 96 müşteri birer kez sipariş vermiş. Şimdi bu müşterilerin 52'sinin siparişinde pizza ve içecek, 68'inde bakın o zaman şöyle yapalım. Şimdi aşağıda diyor ki ne demişti? Pide ile beraber pizza sipariş eden herkesin içecek sipariş ettiği biliniyor. Yani buraya ne diyelim? X diyelim. Sadece içecek sipariş veren yok. Değil mi? Pizza ve pide ile nedir? Sadece ikisiyle birlikte içecek söyleyen yine yok. O zaman hemen şöyle diyelim. Gençler burası X olursa yukarıya baktığımız zaman bu müşterilerin 52'sinin pizza ve içecek. O zaman buraya ne kaldı? Pizza ve içeceğin kesişimi X'e buradaysa 52 eksi X. Benzer şekilde 68'inin siparişinde pide ve içecek. Pide burada, içecek burada, X'i burada 68 eksi X. Peki daha sonra ne diyor? Yalnızca pizza veya yalnızca pide sipariş eden toplam 26 müşteri. A dersek 26 eksi A. Gençler şimdi şunu biliyoruz. Toplamı hepsinin ne olacak? 96. O zaman buradan topladığınız zaman zaten A'lar birbirini götürüyor. 26. Bunları topladığınız 120 eksi x kalıyor. X'lerin biri birbirini götürüyor. Negatifle pozitif olan eşit 96 x buradan ne geliyor? 50. Peki neyi soruyordu? Pide ve içecek sipariş edip pizza sipariş etmeyen. Gençler bu nedir? Tam 68 eksi x'tir. X yerine 50'yi yazınca cevap ne gelecek? 18 gelecek. 29. soru gençler 28'de cevap neydi? Edirne'ydi bu arada şurada. Şimdi 29'da diyor ki sanatçılardan oluşan 8 kişilik bir grupta 2 kişi sadece gitar, 3 kişi keman, 1 kişi bateri, 2 kişi ise 3 müzik aletinde çalabilmektedir. Gençler sayılarını sırasıyla yazdık. Hepsini çalanları ne yaptık? Sona bıraktık. Şimdi ilk başta şu olabilir. Gitar, keman ve bateri çalan. Gençler burada 2 tane gitar çalan 2 farklı durum var. Keman çalan 3 kişi 3 farklı durum var değil mi? Bateri çalan bir tane zaten 6 farklı durum buradan geldi. Şimdi diyelim ki bakın ne olsun? Gitar çalan neydi? 2 kişi. Ne yaptık? Keman çalan 3 kişi. Hepsini çalan ne yaptık? 2 kişiyi buraya ekledik. O zaman 2 çarpı 3 çarpı 2 ne oldu? 12 oldu. Hepsini çalan istediğimiz yere verebiliyoruz gençler. Önemli olan burada nedir? Kaç farklı durum var onu incelemek. Şimdi burada nedir? 2 çarpı 2 çarpı 1 dedik. Nereden geldi? Bateri çalanlara hepsini çalanlardan seçmiştik. Şimdi ne yapıyoruz? Keman çalanlara seçtik hepsini çalabilenleri. O zaman ne olacak? Gitar 2 tane. Bateri nedir? 1 tane. Buraya ne yaptık? Keman çalandan değil de hepsini çalabilen 2 kişiden birini seçtik. 2 çarpı 2 4. 4 farklı durum buradan var. Şimdi en başa gitar çalanlara ne yaptık?
Hepsini çalabilenden seçtik. 2 çarpı keman çalan 3 kişi, bateri çalan 1 kişi. Peki buradan sonra şunu yapabilir miyiz gençler? Mesela desek ki biz bu ikisini aynı anda seçtik. Değil mi? İşte desek ki mesela şimdi bateri çalan nedir? 1 kişi. Keman çalan nedir? Şimdi neydi burada? 3 kişiydi ama biz ne yapıyoruz? Onu görmüyoruz. Gitar ve kemana hepsinden seçiyoruz. Yani ne olacak? Gitar ve kemana hepsinden çalan birini buraya, 2 kişiler zaten, birini buraya, bateri çalan 1 kişi. Şimdi ne yapalım? Aynısını keman ve bateri çalanlara seçelim. Bu iki kişiden birini kemana, birini bateriye verseniz ne olacak? Gitar çalan ne oldu? 3 kişi vardı. 3 çarpı 1 çarpı 1 3 gelecek. Son durumda da gençler ne yapalım? 2 çarpı 1 çarpı 1 demişiz değil mi? Şimdi burada yaptığımız işlem de şudur. Ne yaptık? Hangisini atlamışız? 2 çalan neydi? Bateriydi değil mi? Pardon, 2 kişi kimdi? Gitardı. O zaman keman ve bateriye birer kişi verelim. Ne yapsın? Gitar çalandan 2 gelsin. 2 çarpı 1 çarpı 1 ne olacak? 2. Yani aslında şunu yaptık. Tüm elde edilebilecek durumları hesaplamış olduk. Tek tek yapacak başka bir şey göremiyorum gençler. Şimdi bunları topladığınız zaman ne oluyor? 18 artı 4 ne olacak? 22. Buradan ne gelecek? 7, 29, 3 daha 32, 2 daha ne olacak? 34. Cevap buradan ne olacak? Ceyhan gelecek. Şimdi geçelim gençler. Son soru 30. soru diyor ki bir teknoloji dergisinde 5 farklı markanın dizüstü bilgisayarlarının hız ve performansları incelenmiştir. Yapılan incelemede işte ne yapmış? 1'den 5'e kadar puan verilmiş. Başka bir şey yok gençler. 1 ve 5 dahil bu aralıktaki sayıları veriyorsunuz puan olarak. Diyor ki bu incelenen bilgisayarlardan rastgele seçilen bir tanesinin H bölü P hız puanıyla performans puanını oranlamış. Oranın birden büyük olma olasılığı 0,4 diyor gençler. 0,4 nedir? 4 bölü 10'dan 2 bölü 5 gelecek. Zaten 1, 2, 3, 4, 5 farklı durum var. Demek ki gençler bunlardan iki tanesi ne yapıyor? Birden büyük geliyor. Şimdi bir kere ne yapalım gençler? Burada oranlarınız hepsini 3 bölü 4, 4 bölü 5. Bunlar zaten birden küçük. İki tanesi ne yapacak? Birden büyük gelecek. Şu ikisini ona göre ayarlayacağız. Şimdi gençler bir kere ne olacak? B dediğimiz sayı buradan ne gelir? Şimdi 1'den 5'e kadar numara vereceksiniz gençler. Bir kere B burada 1 olmak zorundadır. Neden? Şimdi B 1'den büyük seçerseniz burası ne olur? 1 ve 1'den küçük gelecek. Bakın şu Deniz D marka olan değil mi? 2 bölü B ya. 2'yi verdiniz mesela değil mi? En az 2 verdiniz. Diğerleri için de ne olacak? Yine basit kesir gelecek. 1'den büyük gelmiyor. Bu zaten B artı 1. Yani bu hiçbir zaman büyük gelmez. O zaman istediğimiz durumu elde edemeyiz. Yani B'nin alabileceği tek sayı nedir? 1.
2 bölü 1 1'den büyük 2 geliyor. 1 bölü 2 tamam bu gitti ama şurada istediğimiz durumu elde ettik. Peki 1'den 5'e kadar numara vereceğiz. Peki burada ne var? A bölü 4 var gençler. A bölü 4'ün 1'den büyük olabilmesi için zaten verilecek en büyük numara 5 değil mi? 5'ten büyük olamıyor. 4'ten de küçük olamayacak. 1'den büyük olsun istiyor. Dolayısıyla 5'i ne yaptık? A yerine yapıştırdık. 5 bölü ne oldu? 4 geldi. Yani bu nedir? C ve D'de istenilen durumu elde etmiş olduk. Neyi soruyor bize? A artı B. 1 artı 5'te nedir eskiden beri? 6. Geçmiş olsun gençler. Başarılar, görüşmek üzere.